Azize anneciğim çok güzel oldun. Ne yapacağız biz bugün? Ablanın doğum gününü mü kutlayacağız?
Evet.
Ne yapacaksın ablaya? İyi ki doğdun abla mı diyeceksin?
Evet.
Evet, Azize ile iyi ki doğdun abla yapacak. Azize prenses gibi oldu. Azize dön bakayım, elimi tut, dön anneciğim dön. Dön dön dön, çok güzel oldun Azize. Çok tatlı olmuşsun Azize, değil mi?
Eve gidiyorsunuz.
Elbisen çok güzel, Elsalı bir de.
Anne benimki.
Bayıldım elbisene. Evet Hamza, Azize çok tatlı oldu.
Anne bak yukarısı ve altı var.
Evet Hamza da pijama maskeler oldu.
Anne anne.
Anneciğim. Evet, Azize ablaya iyi ki doğdun yapacak. Hadi git ablanın pastasını hazırlamaya gidelim mi anneciğim?
Evet.
Ablanın pastasına mumlar takalım.
Evet.
Ona sürpriz pasta üfletelim Azize, olur mu?
Olur.
Hadi gidelim anneciğim. Hadi gel elimi tut gidelim. Pastamız burada. Şimdi pastamızın mumlarını takalım mı?
Evet.
Ama abla çok sevinecek değil mi anneciğim?
Evet.
Ona sürpriz yapacağız ama söyleme, tamam mı? Gözlerini kapatacak.
Anam.
İyi ki doğdun Elif diyeceğiz.
2 dakika buradan ilk.
Hadi gidelim pastamızın mumlarını takalım hadi. Koş anneciğim, koş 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 koş. Koş hadi gidelim mumları takalım. Burada mı takalım anneciğim?
Anne, anne, 2 dakika açalım mı?
Masada takalım mı? Bize pastamız çok güzel.
Ay kelebekli.
Baksana kelebekler var pastanın üstünde. Değil mi anneciğim?
Annem uzanacağım.
Hayır şimdi değil. Azize pastamız çok güzel anneciğim. Çok beğendim ben. Kelebekli hepsi, biliyor musun?
Bak
Sen de mi yiyeceksin? Zaten hepsini yemişsin arkadaşlar. Bunların hepsini Azize yedi. Ablasından gizli gizli yedi onları. Azize sen üfleme, tamam mı? Abla üflesin anneciğim. Şimdi mumlarımızı takalım anneciğim. İyi ki doğdun yapacağız ablaya. Bunu da takalım buraya. Ay ters taktık ya. Heh. Şimdi ablamıza iyi ki doğdun Elif yapacağız. Bugün Elif'in doğum günü.
Anne,
Azize prenses oldu.
anne.
Çakmağımızı da getirdi Hamza. Yakalım mı mumlarımızı?
Evet.
Mumlarımızı da yaktı. Azize üfleme anneciğim, senin değil. Bekle bekle. Bak bak Azize. Hamza üflemeyin anneciğim, Elif üfleyecek. Şaşkın Azize üfleme ama abla üfleyecek ya.
Ben efendim.
Sen üfledin. Tamam bekle şimdi, tamam bu sefer yakacağım. Bekle abla üflesin, tamam anneciğim.
Tamam.
Hadi dur elleme ama, tamam Azize. Azize şimdi ablayı çağıralım mı? Hadi çağır anneciğim, ablayı çağıralım. Elif. Evet arkadaşlar, Elif'in bugün doğum günü ve Elif 10 yaşına giriyor. Azize bugün ona sürpriz pasta aldı. Pastasını keseceğiz şimdi. Işıkları kapatın anneciğim, ışıkları kapat Azize. İyi ki doğdun Elif. İyi ki doğdun Elif.
Doğum günün kutlu olsun Elif. Yeni yaşın mutlu olsun Elif.
Anne.
Azize sana pasta.
Bakacak.
Hadi üfleyin. 3. İyi ki doğdun Elif. Doğum günün kutlu olsun Elif. Azize sana bugün sürpriz yaptı değil mi anneciğim? İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.